Biz de uygun gördük. Siz de katıldınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin en hayırlınız insana hizmet edendir buyurulmuştur. Her insan mutlaka bir insana hizmet eder. Ancak idareci sıfatında, karar verici sıfatında, yönlendirici sıfatında olan kişilerin sorumluluğu, vebali çok fazladır. Biz muhtarlar olarak da bu şekildedir. Peygamber postu diyoruz biz buna. Ve sorumluluğu çok büyük. Ve bu sorumluluğun altına girmek, memlekete hizmet etme talebinde bulunmak da bence çok onurlu bir şey. Kamil Bey ve diğerleri de bunu yapmışlardır. Geçen toplantıda söylediğim gibi amacı Kütahya'ya hizmet etmekse Allah yar ve yardımcısı olsun, yolunu açık etsin. Yok sadece bir mevki, basamak, hayatını garanti etmek ise herkese söylediğim şey, Allah onları da nasip etmesin. Ben Kamil Bey'i geçen seçimlerde de aday adayıydı. Oradan tanıdım. Şahsi fikrim, ben Kamil Bey'e güvenim var. Ee, biraz sonra kendisi de bahsedecek. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun diyorum. Bu arada e, gazeteci Doğan abimiz Nuri Sarışık vefat etti biliyorsun. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Öğlenleyin de Ulu Cami'de öğlen namazına mütakip Saray Mahallesi muhtarı Sami kardeşimizin abisi vefat etti. Onun e, cenazesi var. Arkadaşlara duyurulur. Ben katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Tabii biraz belki sayı az gibi oldu ama sabah kahvaltısı olması, işte yirmi beş tane köyümüz mahalle oldu. Onların belki ulaşım saatleri uymadı. Tabii mazeret olan arkadaşlar var. Ama Kamil Bey'in mesajı mutlaka arkadaşlara ulaşacaktır. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Sizlere